Onu öğrenelim.
Öncelikle bu zor maçta bana bu şansı veren Aykut Hocama çok teşekkür ederim. Ee, yani kısacası hayallerimi gerçekleştirdim diyebilirim. Bu şansı da Aykut Hocam verdi. Ne kadar teşekkür etsem azdır. İnşallah devamı gelir.
İnşallah. Heyecan var mıydı?
Vardı. Özellikle bu kadar zor maç olduğu için daha çok vardı.
Ee, gerginlik var mıydı?
Vardı. Üst safhadaydı.
Ama e, çok güzel bir galibiyet. Senin ayağında uğurlu geldi diyebilir miyiz?
İnşallah öyledir. İnşallah öyledir.
Ee, peki bu bu kadar küçük yaşta e, bu kadar büyük bir sorumluluğun altına giriyorsun. E, gerçi şu ana kadar çok önemli e, başarılar elde ettin. Çok önemli yetenek yeteneklerini sergilediğin e, platformlar oldu. Bu nedenle buradasın. E, bu nedenle insanlar sana çok güveniyorlar ama sonuç olarak e, Türkiye'de çok alışılmış bir şey değil bu kadar genç bir oyuncunun e, sahada olması. E, bu sana e, bu yük sana sıkıntı veriyor mu, onu sorayım.
Yok, hayır, bana hiçbir yönden sıkıntı vermiyor. Çünkü e, bana çok, çok katkı sağlayan hocalarım olsun, abilerim var. Bunlar bana çok yardımcı oluyorlar. Üzerimdeki yükü çok çok hafifletiyorlar. Bana da sadece sahada şans verildiği takdirde oynamak kalıyor.
Taraftarın da senin gibi özellikle altyapıdan yetişen gençlere büyük ilgisi olduğunu biliyorsun. Ee, onlar mutlaka karşılaştığın her yerde sana bu sevgi gösteriyorlardır. Bu konuda ne söylemek istersin?
Gurur verici, bana, bana göre gurur verici. Çünkü büyük bir kulübün büyük taraftarı, büyük taraftarın da sevgilisi olmak, e, daha doğrusu sevgisine layık olmak çok önemli. İnşallah da olurum.
İnşallah, inşallah senden çok şey bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz Ee, yayınımıza katıldığın için.
Rica ederim.
Recep bizimle birlikteydi. Ee, evet, özellikle bugünkü karşılaşma e, hakikaten de e, Fenerbahçeli futbolcuların takım halinde verdikleri müthiş bir mücadeleydi. Bu mücadeleyi belki Volkan bize özetlemek ister. Volkan gelmişken hemen Volkan'ın yanına doğru ben de ilerleyeyim. Evet, seni biraz bana doğru alabilirsem. Evet, bugün bir an kendimizi biz tribünde geçen yılda hissettik. Geçen yıl o zor zor kazandığımız, son dakikalara kadar müthiş mücadele ile kazandığımız maçlara gitmiş gibi hissettik. E, hakikaten farklı bir maç oldu galiba. Siz neler hissettiniz sahada, neler yaşadınız?
Ya Manisa Spor'la bizim maçlarımız her zaman yani futbol anlamında güzel oluyor. Tabii ki zor bir deplasman Manisa deplasmanı. İyi bir takımları var. Yani burada kazanmak son dakikada olsa güzel bir duygu ama daha önce hani farkı açıp veya goller atarak daha rahat kazanabileceğimiz maçı biz yine kendi kendimize zora soktuk. Zora soktuktan sonra tabii ki biraz telaş, biraz gerginlik. Bunlar hep üst üste geliyor. Tabii ki zaman geçtikçe de, zaman daraldıkça da daha zor maçı kazanmak oluyor. Ama neticesinde son golü de atmak Bir o kadar zor olduğu kadar da e, kazanması son dakikada gelen golle daha zevkli ve güzel oluyor. Neticesinde kazandık. İnşallah ilerleyen maçlarda daha rahat kazanacağımız maçlar olur. Çünkü böyle maçlar gerçekten hem biz futbolculara hem de e, tribündeki ve televizyondaki taraftarlara sıkıntı yarattığını biliyoruz ama e, biz savaşarak, dediğiniz gibi çok iyi mücadele ettik, çok iyi savaştık. Savaşarak ite kaka inşallah e, sezon sonunu getireceğiz. Sezon sonunda istediğimiz yerde bitirmek istiyoruz. Ben tüm takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Sevgili seyircilerimize bu, aslında bunu anlatmak lazım. Şu anda Volkan'ın yüzünde de o gerginliği <laughs> görüyoruz. Maç nasıl artık yaşandıysa hala onu atabilmiş değilsiniz üstünüze.
Yani şimdi tabii ki bu sene çok önemli.
Emre de onu söylüyor. Çok ciddi ya.
Bu sene çok önemli. Yani bazı şeyleri kanıtlamamız lazım, gerekiyor. Bunu bize mecbur bıraktılar. Ee, biz de bu, bu yüzden elimizden gelen mücadele, elimizden gelen savaşı gösteriyoruz. Sağ olsun takım arkadaşlarım da elinden geleni yapıyorlar. Yani fazla söyleyecek bir şey yok. Kazandık, mutluyuz. İnşallah önümüzde Kayseri maçı var. O maçı da en iyi şekilde kazanarak yolumuza devam edeceğiz. Tüm takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Dur şu, şu maçın havasından bir çıkalım da sonra <laughs> Kayseri'yi düşünürüz. Şimdi iki şey soracağım. Bir tanesi Recep'ciğimiz için, e, Recep evet. Niyaz için bir konuşalım. E,
Recep bence Fenerbahçe'nin Messi'si. O çok iyi futbolcu. Genç yaşına rağmen çok iyi yerlere geleceğine ben eminim. Ee, bu sene, bugün de yani bu seneyle birlikte bizde idmanlara başladı. Bugün de ilk şansı buldu. Hocamız ona şans verdi. İnşallah Fenerbahçe çok büyük hizmetler verecektir. Ben çok yetenekli buluyorum. Ee, inşallah da benim düşüncelerim, dediklerim olur.
Maçın adamı kimdi?
Maçın adamı... <laughs> Valla takım olarak bugün herkes çok iyi oynadı. Bir ben biraz kötüydüm.
Çaki Çaki. Çaki.
Ben haricimde herkes iyiydi herhalde. <laughs>
<laughs> Sana da sana da e, hakikaten çok iş gelmedi ama geldiğinde çok zordu.
Çok iş, çok iş gelmedi. Bir tane işte e, oyun başlatmak isterken sahanın dışına çıkmışım. Yani ceza sahasının dışına çıkmışım. Orada bir hata oldu. Ee, takım olarak çok iyi oynadık ama Özer buradan Çaki diye bağırıyor. Caner'i tabii buradan ekstra bir köşeye koyabiliriz.
Evet, Caner'i ayrı bir e, köşeye koyalım dedik. Çok teşekkürler. D- söylemeyelim değil mi? Caner, sana söylemiyoruz ama maçın adamı sensin. Ee, şimdi Emre'nin yanına geldim. Emre, eğer müsaitsen pardon. Ah, evet. Hala öksürük devam ediyor. Hala o maçın gerginliği az önce Volkan'ın yüzünde de vardı ama hepinizde o var. Ee, ama böyle kazanmak çok güzel. Ee, neler söyleyeceksin?
Ya tabii zor maç olacak diye zaten önceden konuşuyorduk kendi aramızda. Yani son iki hafta, üç haftadır da hep Galatasaray'ın e, maçından sonra oynuyoruz. Onlar bir yedi puan fark yapıyor. Akabinde biz, biz oynuyoruz. E tabii böyle biraz bizde bir gerginlik oluşturuyor. Yani ben daha önce de söylemiştim, aramızda yedi puan oluşacak bir takım değil Galatasaray ki biz o kadar güç kaybetmemize rağmen öyle bir takım değil yani. Biz kendi hatalarımızla, yanlışlarımızla şu an Galatasaray'ın dört puan gerisindeyiz. Diğer takımlar çok iyi olduğu için değil. O yüzden <clears throat> bugün de o mantaliteyle maça çıktık. Maçtan önce arkadaşlarla bunu konuştuk.
Yani iyi mücadele edersek kazanabileceğimize inanıyorduk. Çok da rahat kazanabileceğimiz maçı kendi başımıza yine zora soktuk. Kaçırdığımız pozisyonları çok daha önce gole çevirmiş olsak çok daha rahat bir maç. Hem iz, izlettirecek taraftarımız hem de bize saha içinde bu kadar strese girmeyecektik. Hem Volkan da daha rahat bir röportaj yapacaktı. <laughs> Gerilmeyecekti. Yani e, biz kendimizden başka rakibimiz olmadığını bir kez daha bugün gördük. Biz veriyoruz, biz alıyoruz maçı. Ne yazık ki bu anlamda biraz daha iyi e, konsantre olursak çok daha e, kolay çevirebileceğimiz maçlar olur diye düşünüyorum.
Bu arada baraj kuruluyor ön tarafta. E, röportajı engellemek için her şeyi yapıyor arkadaşlarımız.
<coughs> Olsun, Mehmet Topuz yabancı değil ya.
<laughs> Mehmet Topuz. Mehmet Topuz'la da röportaj yapacağız sevgili seyirciler birazdan. <laughs> Şey, şunu soracağım. Bu yılın en iyi futbolunu oynadı Fenerbahçe şeklinde İlker hocamız biraz önce röportajda söyledi. Katılıyor musun? Bu yılın en iyi futbolu, en iyi pas trafiğinin olduğu, en ritimli pas yaptığınız maçtı diyebilir miyiz?
Ya çok iyi maçlarda oynadık ama tabii dışarıdan bazen daha farklı görünebiliyor. Belki o, bu maç o, o maçlardan bir tanesiydi. Yani bizim için çok değerli oyuncular da bugün yoktu baktığınızda. Yani Alex gibi bir devamlı senelerdir bu takımın e, önderi olmuş, lideri olmuş bir oyuncu da yoktu bugün. Yani Alex olsaydı çok daha rahat belki skor elde edebilirdik bugün. Ama yine de bütün oynayan arkadaşlarımı can yürekten kutluyorum. İyi mücadele ettiler. Yalnız daha kolay çevirebileceğimiz maçları son dakikaya getirip böyle hem kendimizi hem taraftarımızı germeyelim inşallah önümüzdeki haftalarda.
Heyecan olsun diye yapıyorsunuz, anlıyoruz ama yani biraz.
<clears throat> Vallahi yani aslında geçen sene geçen sene yeterince heyecan yaşadık, hak ettiğimiz bir şampiyonluk var. Ee, bu sene Fenerbahçe için çok zor bir sene. Yani bu taraftar bize her zaman destek oldu. Bizim de görevimiz şu an itibariyle herkese o sus payını vermek yani oynadığımız futbolla. Bugün de böyle oldu diye düşünüyorum. Herkesi bir kez daha susturduk. Yani Fenerbahçe'nin bu zor döneminde kenetlenip e, neler yapabileceğini herkese göstermeye inşallah önümüzdeki haftalarda da devam edeceğiz.
Soruları aynen tekrarlayayım. Volkan'a sormuştum. Recep Niyaz'ı konuşalım önce.
<clears throat> Recep tabii çok önemli bir genç yetenekli arkadaşımız. Çok şeyler bekliyoruz ondan. Gerek Gökay'dan olduğu gibi, gerek Hasan'dan olduğu gibi, Berk'ten olduğu gibi. Hepsi çok önemli, değerli genç arkadaşlarımız. İnşallah uzun seneler bu camiaya, büyük camiaya hizmet ederler. Onlarda bir potansiyel var ki burada onlara bu görevler layık görülüyor. İnşallah bundan önce gerek altyapılardaki hocalarını mahcup etmemeleri, gerek A takımı onları çıkaran hocalarını mahcup etmemeleri gibi bizlerin de desteğiyle uzun seneler Türk futboluna, Fenerbahçe'ye hizmet ederler.
Maçın adamı?
<clears throat> Vallahi sahanın içinde çok net fark edemedim ama çok e, takım halinde bence iyi mücadele ettik. Yani tam bir adam söyleyemeyeceğim.
Caner dedi Volkan, söylemeyeceğiz. Caner'e söylemeyeceğiz ama
Çok gol attı. Caner'den Caner bunun çok daha iyisini yapabilecek bir oyuncu. Ben her zaman ona söylüyorum. Pas yüzdesi çok yüksek olması gereken çok değerli, özellikli bir oyuncu. Bugün çok iyi oynadı. <clears throat> Ama bundan daha iyisini rahat yapabilecek bir futbolcu bence Caner.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Evet, yanımızda kim var sevgili seyirciler? Mehmet Topuz var. Mehmet Topuz, bak bir şey söyleyeceğim. Ee, her şeyden önce neden? Tekrarlar mısın?
Yok, tekrarlama bunlar kamera.
Evet. <laughs> Mehmet Topuz. Mehmet Topuz. Şimdi şunu şunu sorayım. Öncelikle öncelikle şunu sorayım. Sence maçın adamı kimdi? Şimdi birazdan birazdan Mehmet Topuz'a geçeceğiz sevgili seyirciler. Şu anda e, Caner'le konuşacağız. Ama önce Hasan'a bir soralım. Özellikle e, Recep Niyaz e, bugün sahadaydı. Siz de alt
Evet, takım otobüsünden bu keyifli